Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Battleground oynuyoruz. 8255 kill yaptım. Bilmiyorum, şu anda oyun çok kasıyor. Başlıyorum o zaman. Arkadaşlar bu arada bana hatırlıyorsanız ilk videolarımızda Mert diye bir arkadaşım vardı. Onunla küstük. O yüzden o arkadaşlıktan sildi beni. Bu fiziği de o bana almıştı. Ona teşekkür ederim. İptal etme var mı bilmiyorum. Varsa da iptal etmediği için teşekkürler ona. Ama kullanmıyorum diyebilirim. Martial Artist geldi. Onu da sevmiyorum. Baksanıza uçuruyor falan. Animasyonları güzel de çok fazla hasar vermiyor. Ultisi daha gelmeden bir şey olmaz yani. Bir de her yer fizik doldu arkadaşlar ya. Fiziği keşke beleş yapmasalardı. Ne lan, ne oluyor? Karambol aldılar beni. Çek beni kendine hadi. Çekme çekme, vazgeçtim, bırak. Vaa, koşuldum uçtum öldüm. Yine Martial alacakmış. Biraz gitsin de. <coughs> Hadi be kardeş, git artık. Hı. Tık. Ya seni almayacağım. Git. Gel buraya. <laughs> Tak. İyi. Tak. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Öleceğim. Aa, yavaş lan. Ne oluyor? Oy. Oy oy oy. Lan. Eh. Oğlum bu ne? Çok yanlış kişiye sataştım. Adama 11.000 kupa, kupa diyorum lan. Kupa ne alaka? Aa. Arkadaşlar bu arada PUBG'de çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz ne çekmek istediğimi. Ne çekmemi istediğinizi. Valorant çekebilirim. Roblox çekebilirim. Roblox'tan rastgele bir oyun. Ondan sonra PUBG çekebilirim. Başka bir oyun oynamıyorum. Sadece bu ikisi. Şey üçü. Baconcum gelme. Bak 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 nasıl çalmaya çalışıyor. Hayır. Tuş basmıyor.
Bam. Aa, puh. Arkadaşlar bu Martial Artist'in animasyonları güzel. Uçup şöyle uçan tekme atması çok eğlenceli bir şey. Nasıl o kadar hızlı vurabiliyorsun ki? Blade Ball mı oynuyoruz? Bir FPS'e kadar sınırlı olması gerekiyor. Kaç FPS oynuyorum? 500 mü? 120 FPS oynuyorum ben. Ha yeter la. Ne baconmuş ya. Ben de bacon olayım mı acaba? Arkadaşlar bu arada kanalıma troll videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bilmiyorum yüklendi mi şu an. Arkadan şarkı geliyorsa kusura bakmayın. Abim salondan şarkı açmış. Gördüm. İyi buna bildirim falan gitmiş. Daha bir şey yapmıyorlar buna. Çok güçlü oldu çünkü fizik yani. Son anda vurdum ama niye hasar yemedi o? Uy. Aa. <coughs> Gel lan buraya. Vaa. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Oh. Lag var. Ding. Aa. Ya oğlum vuruyordum. Nasıl bastın ona? Oğlum kalkanımı nasıl geçebiliyorsun hemen? Arkadaşlar bu arada Bedwars da çekebilirim. Bedwars da oynuyorum. Ya. Bom. Daha 32 kill var ya. Şuraya oturayım. CGP 028 gibi. Aa geldi manyak. Ama öldüm bu sefer. <laughs> Kıyıp atamadım. Sana şimdi kahraman avcının kralını yapacağım. Peki oğlum sen. Pat güççü. Oğlum bunun interneti niye bu kadar kasıyor? Çok yavaş geldi.
Tuttu. Helal lan. Tutturamadık. Bu bizi tuttu. Kill'imi çaldı. Kill'imi çaldın. Lanet olsun tanrım. Boku yedin şimdi. Oğlum niye tutmuyor? Nereye kaçıyorsun lan? O. Yeter artık, şu dalgayı atmayın bana. Aa, yeter. Ben sana mı vuruyorum? Za. E. O neydi lan? Nasıl bir dönüş? Ya senin dördüne ben. Ha, şimdi ne yapacağım? Evet, saniye dokundurayım ben. <laughs> Git lan. El Primo. El Primo. <laughs> Brawl Stars fan. Arkadaşlar, mega kutular geri geliyormuş. Oyuna başladım tekrardan. Şu anda Leon'um var. Oo. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Çok uzun olunca yüklenmiyor. 15 dakikadan uzun olmuyor biliyorsunuz ki. Onu tekrar söylüyorum ama onu bana anlatabilirseniz açıklamada veya yorumlarda açıklayabilirseniz eğer onu bana, yarım saatlik, bir saatlik falan Valorant gelebilir, rekabet falan. Videomuz buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoksa böyle nah çekebilirim. <laughs> Hadi bay bay.